Hata, büyük hata.
It's all about humanity.
Senaryoyu yazdım, oynuyoruz. Seyret.
About human.
Şunun çaresizliğine baksanıza dostlar.
It's all about humanity. About
Hmm, sen var ya sen. Bakalım şimdi zor durumda olan kimmiş? Aa, senmişsin. Yeni videodan hepinize selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Yerindedir yalnız, yerinizde de değil. Güzel bir giriş oldu. Neyse. Karşıma inenler var. Çatıda fazla dolanmayacağım. Her an mermi yiyebiliriz. Direkt içeri girelim. Ne oldu lan? Devam abi. Güzel. Pompalımızı bulduk. Çatıma adam indi. S K S'mizi bulduk. Orada bu uzatılmış var. Onu alacağım. Çatıda silah yoktu galiba. Biz onu çekelim. Aha, çatıdakini vuruyorlar. Yukarı çıksam onun kilini alsam var ya ne güzel olur. Güzel. O kill benim olmalıydı. Benim hakkımdı çünkü. Tamam. Buradan biraz daha loot atacağım. Ondan sonra diğer tarafa oynayacağım. Dışarıda biri daha var. Bu da hediyemiz büyük ihtimal. Bonus puan. Çekelim. Molotov güzel oldu. Ev fightlarında Molotov iş yapıyor. Buralarda fazla kimseyi görmüyorum daha. Yanımda ayak sesini aldım. Karşı binamda, yan binada. Şuralarda inceden bir lootlayacağım. Şunu da çek Uzi. Aslında Bizon'un mermisi fazla. Yani Bizon'la bir tık daha iyi olabilir. Uzi'nin mermi az. O biraz bazı noktalarda şey bırakıyor bizi. Kötü bırakıyor. Bombam var. Çocuk ikinci katta, sol tarafta büyük ihtimal. Aynen. Ona bir bomba denesek aslında fena olmaz. Da soldan yerim diye korkuyorum ben. Yemeden şunu atarsam. Merdiven boşluğuna atladı çocuk. Uyanık. Tam o boşlukta çocuk şu anda. Kankam. Senin bana gelmen daha iyi oldu tabi. altı x altı x. Oyunu siz oynuyorsunuz be kardeş. Scar'ı alacağım. Uzi'yi de çekelim de artık Scar'ı bulduk. Scar şey Uzi iş görür.
Geldi adam. Bot mu? Bot galiba ya. Anlayamadım ama. Evet, bir bonus puan daha. E-sporcu. Şu karşıdan sıkanlar vardı. Şu mavinin oradaydı sanırım. Yanlış duymadıysam az önceki sesi. Ya mavideydi ya karşıki C'de de. Yeleğim yok. Bu bir tık sıkıntı. Çatıdan oynayacağım bu yüzden. Belki çatıda bir şey bulurum. Oh, burada birileri birbirine girmiş. yedi altmış ikileri alalım da. Lazım olur belki. Yelek buldum. Çok iyi oldu. Şunları da alıp üstlerine gideceğim hemen. Direkt üstlerine gideceğim. Burada bomba bomba patlıyor. Bir şeyler oluyor. Bir, bir ayak sesi alıyorum şu anda. Üst katta. Soldan aldım ama tam yerini... Ha, tamam gördüm. Çok vurdu. Rushlayacak. Agresif oynuyor bu. Hata. Büyük hata. Biz, yanımda bir ayak sesi daha var. Tam bir şey anlatacaktım. Şurada duydum. O mavinin orada. Bot mu adam mı emin değilim ama üstüne oynamak istemiyorum buradan direkt çıkıp. Şu tarafa geçsem. Çocuk kımıldamıyor. Durdu o. Beni duydu büyük ihtimal. Ha, az önceki muhabbet de şeydi arkadaşlar. Ee, hani agresiflik güzel bir şey. Hani yerine göre. Ama kimi yerde sıkıntı yani. Adama iki tane mermi vurdun diye hemen öyle pencereden pencereden atlayıp üstüne rushlamak sıkıntı yani. Herkes öyle şey değil artık. Gerçekten bu oyunu oynayan adamlar var. Şuraya bir bomba deneyeceğim ben ya. O çocuktan hiç şey yapma. Aa, gördüm kolunu. Bak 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 orada. Ben ne dedim size? Bot değil. Bot değil. Adam hani profesyonel pusucu. Hani onu orada şey yaptığın zaman üstüne buradan kapıdan çıkıp direkt rushlasam yüzde doksan ihtimalle alacaktı o beni. Ama ne oldu? Geçtik arkasına. Patır patır vurduk. Kafasına vurduk yani çocuğun. Aha motoru geldi oraya. Bak şimdi profesyonel pusucu nasıl olur? Bak şimdi onu öğreteceğim size. Ha, pusudan ziyade şimdi az önce benim yaşayacağım olayı bu çocuk yaşayacak. Bak şu an bu da yem. Tamam mı? Bu bizim yemimiz. Bu gelecek bana sıkacak. Bu çocuğun benden hiç haberi yok. O buna sıkarken ben onu vuracağım. Senaryoyu yazdım, oynuyoruz. Seyret.
Birebir aynısı olmadı mı ama? Birebir aynısı oldu. Ne dedim? O çocuğun bizden haberi yok çünkü. Şuradan D P alsam mı acaba diye düşünüyorum da. Oo, ayak sesi var burada da. Kankam. Oo, kolay gelsin. Mangal falan getireyim mi ya? He, mangal ister misin? Kurmuşsun buraya tezgah. İyisin iyi. dokuz kille buradan çıkıyoruz. Yani çok değil ama iyi. Adamlar M K falan almış bu arada. Drop falan çözenler var. Gidip hemen yakalamam lazım. Burada adam var. Bot mu lan o? Allah. Oğlum ne oluyor lan? Normal mi bu? Bilmiyorum lan sana daha. Küstüm. Köprüde pusu var mı arkadaşlar? Vuracaksınız mı beni oradan? Sanırım pusu yok ya. Şimdiye kadar sıkar da olsaydı. Motor var burada. Oo. Ha, direkte çocuk. Bu taraftan yok, o sağdaki direkteydi. Şey, soldaki direkteydi. O yüzden buradan göremeyiz onu. Sol tepeye çıkarsam ama o çocuğun bana karşı hiçbir şansı kalmaz. Kankam görebiliyor mu seni? Sen beni görüyorsun. Ha, gördüm, tamam. Kankam sanki çok kötü sıkıştın ha. Şunun çaresizliğine baksanıza dostlar. Bak bu da bonusu. Çocuk çok çaresiz kaldı. Ya illa vuruyor ya. Allah belası böcük. Git başımdan. Her taraf canavarlarla doldu ya. Köprüden iyi çıktık ama o çocuğu yakalamamız iyi oldu orada. Godzilla bombaları alacağım derken o ne? Orada adam geliyor. Ayvah, ayvah yedik. Yemedik. Ama sen yedin kankam. Hayvanın şeyi de geçti sanki ama. Şöyle bir smoke oynayacağım sağıma soluma. Motoru da kaptırmak istemiyorum. Bu çocuk bakmıyor çünkü. Kankam gösteriyorum artık, bak da bitirek şu işi ya. Bak da bitsin artık ya. Ya sen ya ben.
Az önce bir drop'u aldım. Yelek kask iyi oldu. iki yüz kırk dokuz vardı, onu almadım. Oo, kankam. Güzel güzel. Tam beklediğim senaryo geldi şimdi. Peki ya drop almak ister misiniz? Bak böyle sıcak sıcak tütüyor. Üf. Ben olsam kaçırmazdım. Ben olsam o drop'u alırdım derken. Ama kankam biz başçavuşun beygiri değilik. Hani smoke falan atar insan. Hani ben olsam alırdım ama smoke'la giderdim oraya. Şimdi geliyorum üstünüze. Bak arkadaşın ne güzel smoke atıyor seni kurtarmak için. Ama bunu drop almak için de kullanacaktı. Gördüm çocuk burada. Rushlayacağım mı? Ben mi geleyim üstüne? Burada. Kankam. Öyle aniden çıkma. Balonda yine birisi var tabii ki. Balonlar boş geçmez. Şu balon, aa, buggy'yi de buraya çekmiş çocuk. Çıkmış balona. Rank kasıyorum abi. Aha. Bak bu uyanıklara bak. Çıkmışlar o balondakini vurmaya çalışıyorlar oradan. Tepeden sıkıp onu vur düşürmeye çalışıyorlar da. O balondan adam vurulmuyor kankam, kusura bakma. İki tane vurdum çocuğa. Bu balondaki inerse beni darlar mı acaba? Şuraya bir smoke oynayayım da. Ne olur ne olmaz. Çocuklara iki tane vurdum, daha bakmıyorlar lan. Küstüler bana. Bu güzel oldu. Şimdi üstlerine gideceğim onların direkt. Hemen bas. Bas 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 bas. Oo kanka S K S. Yalnız ben yakınına geliyorum. Selamün aleyküm. Oo bu olmadı. Yattı. Vallahi yattı. Yok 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 yok. Ben burada durmam abi. Başka yerden bakacağım bunlara. Bak bak. Görüyor musun tipi? Hmm, sen var ya sen. Sen var ya sen. Yer mi lan Anadolu çocuğu bunu? Bakalım şimdi zor durumda olan kimmiş? Aa senmişsin. <laughs> Devam abi. on sekizinci kilimizi aldık. dört kişi var. Sayısal olarak yirmi iki kili bulabiliriz. Son dördünü vurmamız lazım. Onları da bulursak çok güzel olacak. Buradakini kaçırdık mı beni bekliyor mu yoksa bu çocuk?
O çocuğu kaçırdık sanırım. Burada bir drop var. Drop'un etrafında her zaman adam vardır arkadaşlar. Aha bir kar sesi. Kankam kime atıyorsun? Bana atmadın kesin. Aha. Birini, birini bayılttı. Geliyorum kanka geliyorum. Finishleme sakın. Benim killerin hepsi. Lan Thompson değil M dört. Lan bu sonmuş. Vurmuş diğerlerini. Vay canavar. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.